Şimdi Kaan, sen de bu işe gönül vermiş ve artık ekmeğini de bu işten kazanan, e, dünyayı da gezen bir D J olarak senin öngörülerin neler?
İnşallah.
Yani hani e, söylemek istediklerin, e, özellikle de korona süreciyle alakalı olabilir, sektörün dertleriyle alakalı olabilir, mekancılıkla olabilir. Neler söylemek istersin bize?
Tabii. Ya şimdi sen bayağı bir konuklar aldın. Çok korona hakkında konuştun zaten. Çoğu aynen.
Vallahi başım ağrıdı.
Biz biraz daha da bir değişik yön alalım istiyorsan. Kendi kendine zaten bir değişik yön alırız.
Süper olur.
Hep korona korona hakkında da konuştuk çünkü. Yani ben dinledim. Ee, şu an Hollanda'da böyle bir şey vardı. Hollanda e, korona hakkında e, hiçbir zaman şey yapmadılar. E, ülkeyi kapatmadılar aslında. Hiçbir e, ülke. Yani Almanya'ya ben her zaman girebiliyordum.
Hı.
E, bir, bir Belçika e, güm- şeyleri kapattı. Gümrükleri kapattı ama oraya da bir girebildim. E, tek iş için girebiliyordum. E, Almanya gibi Hollanda'da artık yavaş yavaş e, kuaförleri açtı, bilmem masaj salonları açtı, e, spor salonları açıldı. Yavaş yavaş her şey normala dönmeye başlıyor. E, maalesef bizim sektörümüz daha açılmadı. E, bizim işimiz daha durgun maalesef. E, biz de yazı bekliyoruz ya. Güzel, olumlu haberler geliyor Allah'a şükür.
Şimdi Kaan, e, Hollanda'nın önlemleri derken yani Hollanda'da e, bu mevzu, korona mevzu, bilmiyorum tabii bu zamana kadar e, bu Covid on dokuzdan vefat eden e, sayılar neydi aşağı yukarı?
Şimdi burada on yedi milyon kişi yaşıyor. Tabii Türkiye'ye göre bayağı bir az.
Evet.
Ama e, ilk başlarda Mart ayların e, Mart ayında bayağı bir yükseliş vardı yani vaka sayısı olarak.
Hı hı.
Çok sayıda ölümler vardı tabii kendi çapında. E, ondan sonra herkese evde kalma e, şeyi sordular. Yani rica ettiler. Bunu şey yapmadılar. Tek rica ettiler. Ondan sonra e, her şey normale dönmeye başladı. Ölü sayısı düşmeye başladı. E, şu an her şey yolunda Hollanda'da aslında yani. Ne diyeyim?
Şu an bir vaka sayısı falan sıfıra mı indi? Yani
Yok yok yok. Bayağı bayağı düştü tabii. Günde e, ölü sayısı yirmi, on beş gibi. on beş kişi, yirmi kişi.
hı hı.
Ama ama böyle bir şey var. Türkiye'de de kaç vardı? kırk, elli, kırk kişi, altmış kişi.
Bugün elli elli dört falandı galiba ölü sayısı. Allah rahmet eylesin.
Evet. Ama seksen milyon kişiye bak bakarak çok az. Ama Hollanda on yedi milyon ama bizde de yirmi, otuz, kırk kişi oluyor.
Tabii. Hı, günde.
Yani e, ama Türkiye çok test de yapıyor. E, Hollanda'da test yapılmıyor.
Evet.
Tek sağlık şey hastanede çalışanları tek test yapıyorlar burada. E, başkalarının hiç kimseye test yapmıyorlar.